Kendi temsilcimizi kendimiz seçeceğiz arkadaşlar. İçeri girildiği zaman iç-
Ford yönetiminden işe başlayın mesajları geldi, İşçiler anlaşma yoksa üretim de yok dedi.
artık işçi kıyımı olmayacak. Ücretlerimize tüm kanaat önderlerimize beraber karar vereceğiz. Artık bu iş ipler bizim elimizde, tamamen bu işi biz çözeceğiz.
Eylemde altıncı günü geride bırakan Ford işçileri taleplerinde ısrarlı.
Çünkü Ford Otosan'ın tarihinde böyle bir şey olmadı. İlk defa, hani bunu acemi anlamında düşünmeyin. Çok temkinli gidiyoruz.
İşveren bu kez cep telefonu mesajlarıyla işçilere seslendi. Mesajlarda yirmi bir Mayıs dört Haziran tarihi arasında işçilere verilen yıllık izinlerin iptal edildiği duyuruldu.
Türk Metal Sendikası'nın Ford Otosan'daki uyguladığı zulümü dile getirmek, arkadaşlarımız üzerindeki baskıyı dile getirmek için bu yola çıktık.
Fabrika yönetimi yüz dört işçiye gece vardiyasında işbaşı yapma çağrısında bulundu. İşçilerse bu çağrıya olumsuz yanıt verdi. Resmi bir anlaşma olmadan işe başlamayacağını ilan eden işçiler fabrika önündeki eylemi sürdürüyor. Ailelerin de destek verdiği eylemde işçiler fabrika yönetiminden resmi bir anlaşma istiyor.
Hakkımızı istiyoruz ya. İyi bir şekilde geçinmek istiyoruz. Yani kimseye muhtaç olmak istemiyoruz. Arkadaşlar.